Merhaba, ben Burcu İpek. otuz yedi yaşındayım. üç yıldır iltihaplı romatizma hastasıyım. Hastalığımın başlangıcı eklemlerimdeki şişlikler ve ayağımı basamamalar, ellerimin kapanmaması tarzında eklem rahatsızlıklarıyla ortaya çıktı. Uzun süre ağır kortizonlu ilaçlar kullandım. Bunlar hem bedenime hem ruhuma çok zarar verdi ve bu tedavinin çok da bir faydası olmayacağını, sadece hastalığımı baskılayıp beni bir müddet rahatlatacağını düşündüm. Sonra Ceyhun Hoca'yla tanıştım. Ceyhun Hoca'nın buradaki yaklaşımı, hastalığın sebebine inmesi, bana vücudumu tanıtmış olması, hastalığımla ilgili verdiği bilgiler ve yaptığı tedaviler sayesinde hastalığımda belli bir aşamaya kadar geldim. O ilaçları bıraktım. Hayatımda o tarz ilaçlar, ağrı kesiciler, kortizonlar şu anda yok. Ve hayat kalitem tamamıyla düzeldi. Soğuklarda, sıcaklarda, nemli havalarda romatizma hastaları bilir ki bunlar zor bir zamanlardır bizim gibi hastalar için. Şu an onlarla çok güzel baş etmeyi öğrendim. Vücudum buna karşı tepkiler verebiliyor çünkü bağışıklık sistemimin güçlendiğini hissediyorum. Tedavim devam ediyor ve daha iyi sonuçlar alacağımı, bu hastalıktan kurtulacağıma inanıyorum. Çevremdeki herkese tavsiye ediyorum çünkü hastalığı bu ilaçlarla baskılamak yerine kalıcı çözümler üretip kendinizi daha iyi bir hayata hazırlamanızı tavsiye ediyorum size.